Arkadaşlar tarih yine 5 Nisan 2022. Az önce ilk videomda bahsetmiştim şu toprak seralarını anlatırken bahsettiğim yerdeyim. Volkan Akay'ın serasındayız. Burası da topraksız tarımın yapıldığı bir sera. Seranın şöyle büyüklüğünü şuradan göstereyim size de. Hani yerden yüksekliğini falan. Yerden yüksek. Tavanın en sivri noktası yerden yaklaşık 5-6 metre civarı. Yani 5 metre kesin var. Onu söyleyeyim. Sera şu şekilde. Çilekler burada toprağa değil. Şöyle görünen biz bunlara oluk diyoruz. Olukların içerisinde şöyle torbalar var. Bu torbaların içinde kokobit denen bir malzeme var. O malzemenin içerisinde dikiliyor. Şimdi burada göstermek istediğim bir şey var. Şimdi burayı yapan arkadaşlar birazdan göstereceğim onu da. Şu anda seranın içerisindeyiz. Topraksız tarımın yapıldığı seranın içerisindeyiz. Şimdi burayı yapan arkadaşlar şöyle bir gidelim. Şöyle bir serayı ben komple bir göstereyim mi size? Şöyle hızlı geçtiğim zaman bir şey anlaşılmıyor. Ağır ağır çekmeye çalışıyorum. Şöyle bir görünsün. Gördünüz. Şunlara sehpa deniyor. Yani bu şekilde olduğunda sehpa deniyor. Bu arada bitkilerin canlılığını da bir görelim. Güzel. Tamam. Seranın büyüklüğü boylu boyunca aşağı yukarı 60-70 metre. Kuzeyli güneyli 60-70 metre civarında doğulu batılı olacak şekilde. Tam kare değil ama kareye yakın bir seviyede. Şu gördüğümüzde ısıtma için kullanılmış ilk yapıldığı yıllara. Çünkü burası 4 senede 5. yıllık tamamlamış bir sera. Isıtma için şöyle bir soba kurulmuş ama burayı ısıtmıyor. Tam tersine seranın canını okuyor. Onu söyleyeyim. Böyle ısıtmalardan vazgeçin. Şimdi şu bahsettiğim tek cepheli üst üste 3 sıralı yapılan şu dikim tekniğinin ne kadar yanlış olduğunu şuradaki bakın. Şuradaki sıranın şurası bir bombeyi almış durumda. Göbek yapmış şekilde. Bozulmuş yatıyor. Çünkü ağırlıkla tek yönde olduğu için bütün ağırlık sehpayı yatırıyor. Şuradan baktığınızda şöyle hizaya aldığınızda o bölgenin yatmış olduğunu rahatlıkla görebilirsiniz. Bunu yapan arkadaşlar burayı bu alandan daha çok verim, daha çok fidan, daha çok sıra sığdırabilmek için yapmışlar. Lakin yaptıkları hata şu. Tepede bir, sağ tarafta şöyle şey yapayım. Tepede bir sıra, sağ tarafta iki sıra. Şöyle göstereyim. Altta üstte. Bütün ağırlığı sağa vermişler.
O iki oluk, bu iki oluğu, sağdaki iki oluğun bir tanesini şuraya sol tarafa koymuş olsalardı, buraya sol tarafa doğru, bu dengelerdi birbirine. Ve bu yatmalar, şurada görünen yatmalar olmaz. Yani demek istediğim şu. En altta bir, şurada iki, şurada en üstte üçüncüsü oluk var. Üçüncü sıra diyelim onu. Şu ortadaki ikinci sıra ya da en alttaki birinci sıra sehpanın solunda olmuş olsa bir denge, bir ağırlık sağlamış olurdu. Bence burada yapılması gereken olay birinci değil, ikincinin sola alınmasıydı yukarıda ağırlık dengesini sağlamak için. Onda büyük hata yapılmış. Şimdi buradaki sıraların asıl şekli bu. Altta sağlı sollu iki tane, üstte bir tane olacak şekilde tasarlanıp yapılmış. Bu doğru olan. Ya da bunu direkt yukarıda iki tane yan yana olacak şekilde yapılan modelleri var. Onlar doğru yöntem. Ama şu yanlış yöntem arkadaşlar. Böyle bir şey yapmayın, yaptırmayın. Yapacaksanız da mutlaka söyleyeyim. Sıranın bir tanesi sağda, bir tanesi solda, bir tanesi üstte en tepede olsun ki dengeyi sağlasın. Bir diğer nokta da şu ara genişlikler. Şu bir sehpa, şöyle göstereyim bir, şu ikinci sehpa. Bu ara bir insanın rahatlıkla girebileceği genişlikte olsun. Şu anda girebilecek gibi görünse de elinde kadın toplamak için kasası ya da kovayla girdiğinde buraya giremiyor. İlaç atarken ilaç atılamıyor. Bu bitkiler çünkü bir ay sonra daha da büyümüş olacak. Buraya girilemiyor. Bu seracılıkla ilgili, topraksız tarımla ilgili, topraksız tarımındaki sera kurulumu ile ilgili burada yapılmış çok büyük hatalar var, eksiklikler var. Onlarla ilgili sonradan size şey yapacağım arkadaşlar, bir video çekeceğim. Ama şimdilik bu kadar. İyi günler.